Takım oyununda artık son bölüme girdik. Beşiktaş, Fraport Antalyaspor maçını konuştuk bir bir tamamlanan. İlk bölümde Denizli Trabzon maçını konuşmuştuk günün ilk takım oyunu programında. Az önce Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamasını da verdik. Mehmet Yılmaz e, ilk programı seyretmeyenler için şöyle bir toparlama yaptı. Gelelim şimdi işin tartışılan pozisyonlar kısmına. Onları konuşalım efendim. E, çünkü e, Beşiktaş Antalyaspor maçında gerçekten enteresan hakem kararları, yardımcı hakem kararları, var e, kararları demeyeyim, var olmayan kararları, var olmayan kararları söz konusu.
Var olmayan mı? Gidilmeyen.
Bu tarafa bakacağız efendim. Hemen görüntüler gelsin e, ve onların üzerinden konuşalım. Ekranda da tanımlamalarımız var değil mi çocuklar bununla ilgili de e, pozisyonların anlatımı üzerine. E, Nwakaeme ilk yarıda sol taraftan bir atak geliştirdi. E, ceza sahası içine girdi.
Yine kendi kişisel şeyini kullandı.
Burada
Becerisini kullandı burada.
orada iki oyuncunun arasından geçiyor.
Müthiş işler yaptı.
Yürüyerek geçiyor neredeyse ikisini de.
Evet. Bunu verdi.
Sonrasında yerde kaldı. Bu pozisyonda düşünceniz nedir?
İptal etti hocam. Direkt çaldı.
Burada önce çaldı, sonra V A R'dan uyarı geldi.
VAR'a gitti. VAR'a gitti.
V A R'a gitti ve V A R'dan kararını değiştirerek döndü.
İptal etti.
Hemen şöyle bakayım. Volkan Bayarslan. Vardı ki e, hakemi göremedim orada ben. Vardı burada e, benim kağıtlarımın arasında var yok. Ona bir bakar mısınız arkadaşlar lütfen? V A R'da kim görevliydi bu maçta? Heh, Yaşar Kemal Uğurlu, tamam. Yaşar Kemal Uğurlu var. Bu pozisyonda e, maçın otuz sekizinci dakikasında ne diyorsunuz bu pozisyona ilişkin?
Tamam.
Rea Hocam.
Lopez.
Nwakaeme soldan giriyor e, ve e, o ikili mücadele sırasında arkasında Denizli oyuncu Lopez değil mi o?
Lopez. Lopez.
Miguel Lopez.
Lopez geçen sene de böyle penaltı yaptırdığı ve de potansiyeli penaltı yaptırmaya yüksek bir oyuncu. Topla hiç oynama niyeti yok. Evet, Nwakaeme penaltıyı almaya gidiyor. Vücudunu topla rakibin üzerine çok iyi bir şekilde koyuyor. Forvet oyuncusu olarak tabii ki koyacak. Sol dirseğiyle, eliyle Lopez teması var. Topla hiç oynama niyeti yok. Mesela az önce Atiba'nın pozisyonu vardı. Serdar dedi ki ceza sahası dışında evet doğru frikik olur. E bu da ceza sahası içindeyse penaltı olur. Bu kadar basit.
Mehmet.
Ben de normal orada sol elini kullanıyor. Oradaki şey. Çünkü burada e, oyuncunun biraz daha dikkatli olması lazım. Denizlisporlu oyuncunun. Ama genel ben son pozisyona takılacağım. Bu eğer ötekine nazaransa buna vermem.
Penaltı. Hani o şeyini kullanıyor.
Sol dirsek bir de eliyle de sağ omzunu
Sol evet ama ben son dakikada pozisyona ben buna penaltı demem.
Ender sol dirseğe
Burada sen şey dedin, e, Nwakaeme bir durmuş, rakibi
Yani penaltı almaya gitti.
pena tabii
arkasından müdahale etsin diye beklemiş diyorsun ama
Baktı zaten.
Mehmet penaltı almaya gidecek akıllı bir oyuncu.
Evet tabii ki.
Sen de
öyle, o da işin içinde
Tabii ki.
savunma oyuncusu olarak
var çünkü.
Ama hocam bak.
dikkat edeceksin. Hem sol dirseği var, bak sağ omzuna doğru da eliyle de çekiyor Lopez.
Çok basit pozisyon.
Hem dirsek var hem de eliyle. Şimdi ceza sahası dışında olsa buna faul verir misin, frikik verir misin?
Ha elini bak eli kullanma eyvallah hocam. El kullanma.
Buna ceza sahası dışında olsa.
Bak şimdi oyuncuya bakıyor zaten. Nwakaeme burada oyuncu gelir ki oyuncuya bir bakıyor zaten penaltı alırken.
Bak az önce az önce Atiba'nın pozisyonu var. Değil mi Serdar söyledi.
Evet.
Bunun ne farkı var bu pozisyonun?
Orada
Ama
He?
arkadan beline hani koşan futbolcu.
Dir, tam burada da
Burada omuzuna
ya bu çok basit geldi bana.
hayır omzuna ama sırtına da var bak
Var mı sence?
Benim benim
dirseğiyle.
Serdar sen ne diyorsun bu pozisyon için?
görüşüm.
bana penaltı değil gibi geldi.
E Atiba'ya faul dedin.
Değil gibi geldi.
Burada da dirsek, dirseği var.
Yok ama burada, burada hayır hocam orada Atiba koşan Podolski'nin arkasından itekliyor.
Dirseği var sırtına. E tamam. E burada da koşuyor adam durmuyor.
Ama yandan geliyor ya burada.
Ceza sahası içine giriyor. Şimdi Atiba da orada dirseği var. Burada da dirseği var.
Ben son pozisyonda kaldım. Bu değil.
Peki
Ve eli var. İki tane tacisi var burada. Bir tane de yok. Hem sol dirseği hem sol eli.
Erman Toroğlu ne diyecek?
Yok dediğin doğru hocam. Yani gibi ifadesini kullanmamın sebebi şu. Yani penaltı
Atiba'ya veriyor. Diyorsun ki faul bu. Atiba ise bu da penaltı o zaman.
Bak
Erman Hocam?
şu arkadan
verirse bir şey söylemem. Hani vermiş zaten normal penaltı.
Bitti mi tartışma?
Evet hocam.
Bitti hocam.
Atiba'ya kesin penaltı veririm, buna kesin penaltı vermem.
Hmm.
Sabaha kadar da konuşmama gerek yok.
neden Atiba'ya kesin penaltı? Buna değil.
Ona veririm, buna vermem ya.
Hocam
Neden hocam?
Yorumun.
Önemli olan
Söyledim abi, onun, onun yorumunu yaptım, bunun yorumunu yapıyorum işte. Vermem bu pozisyona penaltı.
evet. Ama neden? Burada
Ya vermem bu pozisyon. Bana inandırıcı gelmedi bu pozisyon.
hocam lob, lob
Oyuncu da itiraz etmedi çok fazla.
Beyazlı oyuncu bana inandırıcı gelmedi.
Sonrasında hani iptal ettikten sonra.
hocam peki
Rakip oyuncu da inandırıcı gelmedi. O pozisyonla bu pozisyon aynı değil.
aynı değil.
Hocam bir son pozisyona bakacağım. Ben orada kaldım.
İkisi arasında fark var.
Şimdi oraya geleceğiz.
peki
Son pozisyon.
Ona veririm, buna vermem.
o, hocam bir şey
Son pozisyona gireceğim.
Sabaha kadar da konuşmama gerek yok.
söyleyeceğim.
Net kararımı verdim.
Hocam Denizlisporlu oyuncunun toplu oynama niyeti var mı peki?
Hocam vermem ya.
Toplu oynama niyeti var mı?
Hocam bak bir şey söylüyorum. Hakemim, bu pozisyona vermem, bu pozisyona veririm. Çok kadar net ya.
Ben de toplu oynamaya hiçbir niyeti yok.
Çünkü ben düdüğü çalacağım veya çalmayacağım kardeşim.
Şimdi burada er,
Çünkü düdük öyle çalınmıyor. Düdük cart diye çalacağım veya çalmayacağım.
Demek ki bu, bu pozisyonlar o zaman hakem yorumuna açık
şimdi şimdi
Çok penaltı olur o zaman verirse.
pozisyonlar hocam demek.
adımlarını almış bakayım. Erman Hoca söylüyor. Ceza sahası içinde koştu mu, hareketlendi mi, topu sürdü mü, dokandığında oyuncunun dengesini bozarsın. Şimdi burada hem dirseği var.
İçeri bir de içeri baktı Nwakaeme.
Topla hiç oynama Lopez'in niyeti yok bir kere. Topla hiç yok. Sonuçta dokunsan bile parmağınla kaldı ki dirseğinle, sonra da bak dikkat et sol eliyle de sağ omzunu çekiyor Nwakaeme'nin.
Penaltı hakkını kullandı burada.
Dokunsa düşürür.
Çünkü baktı içeride kapalı bütün oyuncuları tutmuş Denizlisporlu oyuncu. Penaltı hakkını kullandı burada.
Peki. Rea Hocam penaltı diyor. Serdar
Penaltı gibi değil.
penaltı gibi değil diyor. Erman Hocam, e, Mehmet Yılmaz da penaltı gibi değil diyor.
Değil.
Erman Hocam da ben buna penaltı çalmam diyor.
Çok penaltı olur o zaman.
Peki devam edelim o zaman.
Vermez.
Ee, yine e, bu karşılaşmanın kaçıncı dakika bu?
Burada çizgiyi diyorlar.
Kaç?
altmış iki.
Hocam çizgiyi de yanlış çekti diyorlar.
altmış ikinci dakika. He, bu offside pozisyonu, evet tamam. Ekranı değiştirdik mi çocuklar? Ekranı da değiştirelim. Şimdi burada iki tane olası e, offside pozisyonu var.
Evet.
O pozisyonlardan ikincisi için e, offside kararı ve çizgisi çekildi.
Bir de uzun süre kaldılar bu pozisyonda. Yani iki dakika falan, bir iki
Bir burada, bir
Ya
dakika kaldılar burada.
burada, bir de burada.
bir de geçen
Çözemediler pozisyonu.
Şimdi şu pozisyonda. Tam hat, hatta bir kere daha duralım. Çizgi var mı bir de? Çizgiyi de rica ediyorum. Ne düşünüyorsunuz?
İki dakika falan kaldı hatta. Böyle bayağı bayağı ikiden fazla kalmıştı.
Bayağı ikiden fazla. Çizgiyi çizmeleri daha da uzun sürdü.
Çözemediler. Heh, çözemediler bu pozisyonu yani.
Sonrasında bu çizgi geldi.
Çizgi ne diyor?
Çizgi kırmızı offside diyor, evet.
Offside mi diyor? Şimdi yeni bu çizgilerde, yeni offside şeyinde e, işte uzvun şu kadarı geçmesi lazım gibi şeyler de çıktı.
Evet. Yani kolu
Ona göre mi acaba?
E öyle tabii canım. Evet.
Çizgi doğru mu?
ben yine işte çizgiyi şey geliyor hocam, bununla
<laughs>
Vallahi çizgi bana perspektif gelmedi ama bilmiyorum.
alakalı çok şey. Çizgiyi bana diyorlar ki çizgiyi yanlış çekti, çektiler.
Bana da ba
Yine geçen sene de.
Çizgi bana tuhaf geldi de bir de ilk pozisyona bakalım.
Bak.
ilk pozisyona mı?
İlk pozisyonu çizdiler mi?
Yok.
İlk pozisyonu
Yok.
Bir de ona bakalım.
çizmediler hocam.
Bu zaten şey diye
Geçen hangi maçta hocam yine çizgiyi yanlış
Geçen
Yani bunun ilk pozisyonu.
çizdiler? Yanlış.
sene bir tane var.
Hangisi? Yanlış çizdiler.
Kanaviçe ya.
Tabii canım.
Geçen seneki.
Bunun ilk pozisyonuna bakalım.
Bak.
Bu pozisyonun ilk, ilk pozisyonunda bunun. Ha.
Şimdi geliyor hocam. kırk ikinci dakikada Abdülkadir Ömür'le bir...
Yavaş. Yavaş. Olmadı. Yavaş. Şu topa vurduğu an bakalım.
Evet.
Ayakta mı top?
Evet.
Ayakta mı şu anda Hüseyin?
Buradan top görmek için şey.
Çık çıkmış.
Evet.
Bu pozisyonda bir şey var mı?
Donuk hali, evet. Bu yayıncı kuruluşun verdiği pozisyon bu.
Aslında bu pozisyon tuhaf.
Bence diğerinden daha
Yani veri,
Çünkü,
offside, offside,
verecekse buna mı verir hocam?
çünkü, çünkü topa
offside şüphesi bunda daha fazla, onda değil.
Evet, evet.
vurulduğu zaman geri gelip alıyor.
Evet. Yani
Aslında bu pozisyon daha tuhaf. Öbür
çizgiyi çekecekse burada.
Değil mi?
pozisyona göre. Buraya çizgi çektiler mi?
Yok.
Yok.
Yok. Çekmediler değil mi arkadaşlar?
Hayır, hayır.
İlk pozisyona çekilmedi.
Hocam buraya çizgi çekmiyorlar. Öbür çizgi eğik.
Evet.
Onların geometrisi falan nasıl abi?
Ö A
Bunu nasıl
Kim nasıl
ama hocam
yapıyorlar bu işi arkadaş ya?
ayarlıyorlar bunu?
işte geçen sene, geçen sezon
Lan bunu çizmiyorlar, onu çiziyorlar, onu eğik çiziyorlar.
Hocam hep Trabzonspor'a geliyor çizgiyi.
Bunlara var ya, bunlar eteklik falan yapabilirler ha.
Çizgi Trabzonspor'a.
Overlock böyle hani var ya bayanlar.
Diyor ya, nakış diyor, kanaviçe diyor.
Overlock eteklik böyle şey. Kloş mu derler, ne derler?
zikzak.
Kloş etek, kloş bayanlar değil mi?
Yani. Hayır yani nasıl çiz?
onu bilemiyorum ama ben o çizgide perspektif göremedim. Geçen sene Yusuf Namoğlu geldi dedi ya, bizde değil ayrı bir kuruluş var o sağlıyor diye. Ben bu işi anlamadım. Bu çizgiler Ya fizik fiziksel olarak doğru değil ya.
Takım ayırt etmeyeceğim de hep aynı Trabzonspor maçlarında bu çizgi yanlışı. Bak çizgi
Doğru değil.
Ya bende bir şey var.
yanlışı. Çizgiyi doğru çizemiyor,
Ben
Sen de değil, hepimiz de
Trabzon maçlarına denk geliyor.
hayır olabilir ya, biz yanlış görüyor evet.
var ya. <laughs> Aynen.
olabiliriz. Bilmiyorum. Kameranın durduğu yerden dolayı falandır, bir şeydir.
Hani
Ama yani ceza sahası ön çizgisiyle o çizgi
Ben gözüme inanıyorum abi.
evet, çok şey geldi hocam.
arasında bir gariplik var.
Çizgiyle alakalı çok şey geldi. Bana da fazlasıyla geldi yani.
Hocam bu yaşına hiç gözlük kullanmadınız değil mi?
Yanlış çizildi diye çizgi.
Ya kullanıyorum gözlükle bazen
Bakıldığı zaman
Okuma gözlüğü.
çok ufak olursa, onun haricinde kullanmayı sevmiyorum.
Hı.
hadi bunu da geçtik hocam. Hani bir pozisyon daha var, ona bakalım sonra.
Bu yani şu açı bilmiyorum. Yani bilemiyorum. Gerçi